Doğrudan lafa gireceğim kardeşim. Özlemişsinizdir beni zaten. İki gün önce, yine iki gün önce çok gereksiz, gerçekten ama çok gereksiz iki kelimelik bir mevzudan akşam akşam eşimle birbirimize girdik. <laughs> Ama yani o kadar gereksiz ki bir patavatsızlık diyeyim yani. Bir patavatsızlık yaptım ama konu gereksiz, cümle önemsiz. Ondan sonra e, biz tabii ikimiz de yüksek bilinç, full bilinç insanlarız. Yani şöyle diyeyim, devlerin aşkı büyük olur. Değil mi? Öyle şarkı bile var. Kardeşim bir girmişiz birbirimize. Ertesi gün ben tabii bunalıma girdim falan. E o zaten bunalımda. Biz böyle yani. Yani Allah'a şükür çok fazla sorunumuz olmadığı için biz böyle ufak tefek cümle veya kelime oyunlarından alınıp bir anda canavara dönüşebiliyoruz kardeşim. Sağ olsun ama kraliçem de hakkını verdi yani olayın. O da sert kadındır. Ha, delirttin mi? Hiç yani hiç yani insanoğlu, Ademoğlu dinlemez yani. Ama bu sefer fiziksel hasarlarımız yok Allah aşkına. <laughs> Canım benim o. Hani devlerin aşkı büyük olur hakikaten. Ne diyor? Ya kıyametler kopacak ya da dünya duracak. Senden öyle ayrılacağız diye bir şarkı var. Harbi ama yani etten sütten boktan sebeplerle çok komik. Tabii sadece böyle lagaluga yapmak için, sizi güldürmek için gelmedim buradan. Yani tecrübeli bir evli ve olgun, hem de ne olgun bir insan olarak güzel bir kısa öğüt de çıkarmak istiyorum dostlarım. İlişkilerde hakikaten şöyle bir laf vardır. Buna ben de inanıyorum. Yani evlilikte, sevgililikte, ilişkide gerçekten bütün bir şekilde yaşıyorsan, birbirinizi seviyorsanız, aşıksanız her zaman haklı olmak mutluluk değildir kardeşim. Hatta şunu bile sorarlar adama. Evlilikte kardeşim haklı mı olmak istiyorsun, mutlu mu olmak istiyorsun? Ya bazen hak, hukuk bunlar. Yani bu iş hayatı değil ki sonuna kadar gidip hakkını savunacaksın. Ondan sonra adamdan gerekli tazminatı alacaksın falan. Böyle bir şey değil. Evlilikte bu yok. Karşı tarafın bazı şeyler çok ağırına gidebilir. Sana göre gereksiz olabilir. Ona göre çok önemli olabilir. Ya o durumda biraz frene basmayı bileceksin abi. İlişkilerde gerçekten böyle bak. Hep haklı olmaktan yana hareket edersen eninde sonunda öyle bir noktaya gelirsiniz ki hani bir tane kol düğmesi yüzünden bile ayrılan çiftler var bugün kardeşim. Gerçekten var. Ha, haklı oldun oldun ne oldu kardeşim? Şimdi kıçına tekmeyi yedin. Ha, dışarıdasın yine bekarsın. Ha, al sana sultanlık.
Burnun boktan çıkmaz. Yatağını bile toplayamazsın. <laughs> Gerçekten haklı olmaktan daha önemli şey yuvanın huzurudur, mutluluktur. Ufak tefek şeylerin bazen önemi yoktur. Yani bu kısa önerimi size bir kez daha hatırlatmak istedim. Daha yeni, yani dün savaştan çıkmış bir koca olarak. <laughs> Ama yani hakikaten bir de evlisin, seviyorsun. Karının sana kızgın olması kadar berbat bir şey yok ya. Hani düşünsene, öyledir kadınlar. Ne yapsan yaranamıyorsun kardeşim. Mümkün değil. Onun o kızgın alevi sönene kadar sabırda olmaktan, hatta lafları yiyip yiyip yerine oturmaktan başka çaren yok. Mutlu olmak istiyorsan onun o kızgınlığının, onun o ateşinin, zehrinin dinmesini beklemek zorundasın. Çünkü son noktaya kadar zorlamış olan yine sensin. Ya o zaman ne yapacaksın? Hadi çük kadar meseleden birbirimize girdik. Ben haklıyım, sikerim böyle evliliği deyip basıp tekmeyi gidecek misin? Ne oldu? O kadar sevgi emeği, o kadar aşk dolu sözler, ne oldu o yaşanan flörtler? Ne değeri kaldı o zaman, değil mi? İdare etmeyi bilmektir aynı zamanda birliktelik. İşte böyle dostlar, size kısaca bir uğrayayım dedim. Hani Allah'a şükür bu savaştan, bu arbededen de yara almadan kıçı sıyırdık. Onun için böyle rahat anlatıyorum. Tabii böyle anlatması kolaydır. Ama siz beni iki gün önce görseydiniz hiç de böyle güzel güzel anlatabilir durumda değildim. Ha, sonradan anlatmak olayı aşınca herkese kolay gelir. Ya kolaysa olayın içindeyken sakin kal da öyle çöz, değil mi? Çok acı çektim ben de ama o da çekti canım. Allah Allah. Bütünlük değil mi evlilik? İki tarafta çeker. Hatta şöyle denir biliyorsun, savaştan iki tarafta zararlı çıkar kardeşim. Neyse yani kendi hakemliğimizle, biraz da tabii benim erkek sabrım ve nezaketimle o zehri dindirdik. Ondan sonra bugün pazar günü tekrar cennetime ve aşkıma kavuştum kardeşim. Vallahi böyle anlattığıma bakmayın, gerçekten olayın içindeyken insan berbat oluyor ya. Berbat oluyor kardeşim. Ona göre yani ayağınızı denk alın. Evliyseniz veya sevginiz varsa, bütünsel bir ilişkideyseniz aman diyorum, mutlu olmayı seçin. Her zaman haklı olmak zorunda değilsiniz. Bu iki taraf için de geçerli. Öpüyorum herkesi gıgıdan. Sevgiler, en yüksek aşkız biz.